Sevgili dostlar, artık bal sağımımızı yaptıktan sonra bir de bal süzme operasyonunu gerçekleştirmemiz gerekti. Şöyle bir düzenek çakmıştım daha evvelden. Göstereyim. Şöyle bir düzenek. Ayaklı mayaklı bir şeyle. Ee, bunun üstüne çıtamızı alıyorum. Şu şekilde yine çaktığım çivilerin arkasına alıyorum. Oradan kilitliyorum. Ve buradan sırlarını yavaş yavaş önce alıyorum. Sır almak bayağı hassas bir işmiş meğer. Ben bunu Allah razı olsun, kulakları çınlasın, Süleyman Ustam'dan öğrenmiştim. Onun yanında görmüştüm. Böyle yavaş yavaş, çok acele etmeden çıkan sırrı da kenara ayırmak suretiyle böyle. Bu sırların çok şifalı olduğunu söylemişti yine Süleyman Ustam. O yüzden burada toplayacağım. Ondan sonra onları eve götüreceğim. Biraz şekilsiz mekilsiz belki ama e, alıştığımız bal gibi değil belki ama şifası nedeniyle rahatlıkla tüketilebiliyor. Da geçen sene de çünkü bana sırları böyle ayırıp vermişti Süleyman Ustam. Öyle olduğu için ve biz beğenmiştik işin doğrusu. Belki hani sırrını alıp da ne yapacağız kardeşim diye düşünen varsa aranızda, bu sır şifalı bir şey arı ürünü aslında. O yüzden her türlü sindirime falan iyi geldiğini söylemişti. Bizim yaşlardaki insanlar için de sindirimle ilgili sıkıntılar malumunuz önemli. Ee, Allah herkese şifa versin. Hastalıktan uzak tutsun. Ama hastalık geldiği zaman da doğal yöntemlerle bir şekilde sorunları çözmeye çalışmak hala benim önceliğim şahsen. Eğer çok zorda kalırsam tabii ki doktor, doktora gitmemiz de gerekiyor. Ne zaman zorda kaldım aslına bakarsanız bu bal işine girdiğimden beri pek hasta olmuyorum. Geçen sene sadece şeyde hasta olmuştum. Bir cenazeye katılmıştım İstanbul'da. Ondan sonra bir Covid gibi bir rahatsızlık peydah oldu bende. Normal şartlarda çok hasta olan bir insan değilim ama o zaman işte bir şekilde yakalandık.
Neyse, üç gün ateşli yattıktan sonra, ki benim için çok çok uzun bir süre, hiç böyle hasta olmamıştım. Ondan sonra çok şükür toparladık. Kendimize geldik. Hastaneye gitmeden atlatmayı başardık. Ama gerçekten hayatımın en zor hastalığıydı, onu da söyleyeyim yani. Bugüne kadar hiç öyle hasta olmamıştım. O yüzden ben doğal ürünleri çok önemsiyorum. Mümkün olduğu kadar böyle ne olduğu belli olan doğal ürünleri tüketmeyi tercih ediyorum. Sağımda solumda kim varsa onlara da hep böyle tavsiyelerde bulunuyorum zaten. İşte bal olayı da bizde aslına bakarsanız biraz öyle başladı. Rahmetli babam rahmetli olmadan önce buraya tarlaya gidip geldi de ya dedi, sen burada niye arıcılık yapmıyorsun? Niye arı iki tane kovan al şurada tıkırdar gidersin demişti. Ben de o zaman aklıma yattı ama dedim ben bu işi bilmiyorum arkadaş, nasıl öğreneceğim? Sağ olsun bir Nevzat hocamız var. Başının da belasıyız adamcağızın. Onun sayesinde cesaret ettik, kovanları aldık getirdik. Onunla istişare ede ede bugünleri gördük. Şimdi de bu sene ilk defa işte bal süzme makinesi aldım. Kendi balımı kendim süzeyim istedim. Çünkü getirmesi götürmesi gerçekten Süleyman Usta'ma birazcık sıkıntı oluyordu. Buradan aşağı yukarı otuz kilometre uzakta kendisi. O yüzden bu kadar çıtayı al, topla, organize et, götür, getir. Benim için işin doğrusu zor olmuştu. Ama şimdi böyle kendim yaparak hem öğrenmiş olduğumu, olacağımı düşündüm. Hem de işte uğraş yani. Neticede hobi bu bizim için. Öyle olduğu için sıkıntısız bir şekilde e, balımızı sağmaya ve şey yapmaya çalışıyoruz. Ne derler? Süzmeye çalışıyoruz. Şurayı alalım, şu kenara ayıralım. Arada tabii ki güve giren yerler de olmuş. Onları bozarak ayıracağım zaten. Bu da birazcık hani ballı olduğunu düşündüğüm bir çıtaydı ama aralarda demek ki polen varmış ki bu güve buraya girmiş. Bu güveyi ayıracağım kenara. Şuraları alacağım.
O güveli kısımları temizledikten sonra kalan kısmını sağacağım. Daha doğrusu süzeceğim. Özür dilerim. Süzeceğim. Benim yöntemim şu anda bu. Şimdi bir de size nasıl bağ süzme makinesine yerleştirdiğimi de göstereyim. Sırrını aldığımız peteği şu şekilde tutup getirip yerine alıyorum. Üçlüydü benim ma- makinem. Üçlü olduğu için dikine indiriyorum bu şekilde. Üç taneyi tamamladıktan sonra üçer üçer çalışıyorum. Niye? Çünkü bu kadar şey yapmama rağmen yine de arılar ortalıkta geziyorlar. Arıları çok fazla tahrik etmek istemiyorum bal kokusuyla. Bu şekilde çeviriyorum ve sırını aldığım yerlerdeki ballar kenarlara bu çevirme hızıyla saçılıyor. Ondan sonra da aşağı doğru süzülüyorlar. Sistem güzel bir sistem. Yani bir zorluğu aslına bakarsanız yok. Sadece havanın sıcak olması gerekiyor bu çalışmayı yapmak için. Hava sıcak olmazsa bu süzme faaliyeti çok sağlıklı olmayabilir. Onu söyleyeyim. O yüzden süzmeyi sağlıklı yapabilmek için sıcak havalarda çalışmak gerekiyor ki o sıcaklık hem tankın kendi sıcaklığı hem balın akıcılığını sağlaması açısından çok çok önemli. Bunu yapınca bal çok rahat bir şekilde süzülebiliyor. Yukarıdan destekliyorum. Çok hızlı çevirmeye de gerek yok anladığım kadarıyla. Çünkü videolara bakmıştım daha evvel bal süzen arkadaşlarımızın videolarına. Çok aşırı hızla çevirmeye gerek olmadığını söylemişlerdi. Bu şekilde üç çıtamızı bağlayıp bir yüzünü süzmüş oluyorum. Şimdi de çıtalarımızın diğer yüzlerini çevirip diğer yüzlerini süzeceğim. Bu taraf süzülmüş. Şimdi bu tarafını süzelim. Her birini tek tek bu şekilde döndüreceğim. Ballı olan kısmını getireceğim. Yalnız bir çözemediğim konu şu şey konusu. Kabarık peteklerde şu kenardaki ızgaralar iz yapıyor. Şu süzmeyi gerçekleştireyim, gösteririm. O iz e, acaba arılar için sıkıntı yaratır mı ya da süzme eylemi için bir sıkıntı yaratır mı bilemedim. Süzeyim, göstereyim ben de size.
O ızgaralar var, demir ızgaralar. Daha önceki videoda da içini göstermiştim e, süzme makinesini. O videoya da baktığınızda görebilirsiniz o ızgaraları. O ızgaralar tabii ki kenara doğru şeyin ataletinden dolayı, e, dönüşün ataletinden dolayı kenara doğru yaslanıyor çıta. Yaslanınca da kabarmış olan çıtanın e, kenarları eziliyor o şey yüzünden, ızgara yüzünden. Bunun bir zararı var mı süzme eylemi için bilmiyorum. Arı bir şekilde onu düzenleyecektir, düzeltecektir. Onda bir kuşkum yok ama yine de tabii ki görüntü olarak birazcık rahatsız ediyor işin doğrusu. Tabii bu arıcı arkadaşlarımız varsa bizi takip eden, o dostlarımız bize bunun bir sıkıntı yaratıp yaratmayacağını söyleyebilirler. Ama tabii ki gözle de görmek gerekiyor. Gözle kontrolünü yapıyorum her çıta çıktıktan sonra. Şimdi size de göstereyim. O ezilmiş olanlardan. Mesela şu çıta. Evet, hafiflemiş, oldukça hafiflemiş. Bu çıta evet çok fazla ezilmemiş. Güzel de süzülmüş. Evet, hafiflemiş çıtamız. Şunu sanırım şu. Evet, şurada fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle şöyle izler oluşuyor. Bu izler acaba balın sağımı için sıkıntı yaratır mı diye bakıyorum. Altında polen de var. Az miktarda. Bal da var ama hafifliğine baktığım zaman çıtanın bence ideal. Bir sıkıntı yok. Bunları tekrar arılara vereceğimiz için hele hiç sıkıntımız olmayacak. Bu da yine aynı şekilde kabarık çıtalarımızdan biriydi. Yine göreceksiniz burada şöyle şöyle hatlarda izler oluşuyor. Bu izlerin bir soruna yol açıp açmayacağını bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız varsa bilgilerini paylaşırlarsa biz de öğrenmiş oluruz. Evet, e, süzme eylemimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Şu ana kadar altı tane süzebildim. Altta haznede toplanıyor şu anda görüyorum. Bal alttaki haznede toplanmaya başlamış ama nereye kadar daha süzüp ne zaman onları şişelemeye başlayacağım ona dair de aslına bakarsanız pek bir fikrim yok. Göz kararı bunların e, şeyini yapacağım, uygulamasını yapacağım. Eğer değişik bir durumla karşılaşırsam zaten sizinle de paylaşmaya çalışırım. Burada şöyle bir süzgecimiz olacak. Bakın şuradan damlamaya başladı hatta. Şunu şöyle birazcık sıkalım. Damlamasın. Bir damla geldi mesela bal. Şöyle bir süzgecimiz var, plastik. Önce kalın, ondan sonra da ince süzgecimiz var.
Dolayısıyla balın içindeki kalıntılardan sıkıntı olacağını pek sanmıyorum işin doğrusu. Hatta biz yavaş yavaş alta şöyle şişelerimizi getirmiştik. Şişelerimizi de koyalım. Şişelerimiz dolmaya başlasın eğer böyle damlaya damlaya göl olacaksa. Şunu hemen bir şeyini alayım. İçine de bir tane gazete kağıdı koyalım. Gazete kağıdıyla altı destekleyelim ki koyduğumuz şişeler düzgünce dursun orada. Şimdi süzgecimizin ucunu da şişenin içine soktuğumuz zaman artık damlasa da hiçbir sıkıntımız kalmayacak demektir. Bu kenarda dursun. Sonra gereği neyse yaparız. Evet, şimdilik durum bu. Süzmede şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Makinede hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet stabil çalışıyor. Bakalım birkaç çıta daha süzdükten sonra bir değişen bir şey olacak mı? Olursa yeniden sizlerle paylaşırım zaten. Sır almayı gösterdim. Süzmeyi gösterdim. Daha sonra da buradan e, şişelemeyi göstereceğim size. Şişelemeyle birlikte artık e, bu sene, bu senenin bal hasadını tamamlamış olacağız diye düşünüyorum. Bugün gözümden sokuldum. O yüzden tek gözüm kapandı. Maalesef e, çok sağlıklı şartlarda çalışmıyorum. Hava da zaten sıcak. Ama e, bu şekilde işte işi çözmeye çalışıyorum tek gözle de olsa. E, eğer bir hatamız olursa siz de artık kusura bakmayın. Sevgili arkadaşlar, süzme işlemine başladık. Yavaş yavaş balımızı süzüyoruz. Hazne doldu. Hazne dolunca boşaltmak icap etti. Aşağı yukarı kaç kiloluk bir bal toplanıyor o haznede şimdi size söyleyeceğim. Ee, dört, yedi, sekiz, hadi bilemediniz. sekiz on kilo arasında bal toplanıyor ee, şu dipteki haznede. Siz onu takip ediyorsunuz. Eğer aşağıda e, balı hareket ettirdiğinizi görüyorsanız kesiyorsunuz ve süzmeye başlıyorsunuz. Süzme işlemini ben dediğim gibi bu plastik şeyle yapıyorum. Süzgeçle yapıyorum. Bence kullanışlı.
Eğer farklı farklı şeyler kullansaydım bu kadar kullanışlı olur muydu bilemiyorum. Ama bence şu anda bulduğum yöntem çok iyi bir yöntem sayılmaz belki ama en azından şu anda ufak tefek kayıplarla süzme işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Şöyle de kavanozlarımı paketliyorum. Kenara ayırıyorum. Balımızın rengi de böyle birazcık bu sene koyu renk oldu arkadaşlar. Neden böyle oldu bilmiyorum. Nereden geldi? Yalnız ee, şunu söyleyebilirim. Bal gerçekten nitelikli bir bal. Yediğiniz zaman genzinizi yakıyor. Benim o yüzden çok hoşuma gitti. Lezzeti de çok güzel bana göre. Tabii ki benden çok çok daha iyi bal yapan, yaptıran arkadaşlar vardır. Onlara e, söyleyecek bir şeyim yok ama benim burada yapabildiğim arıcılık sonucunda elde ettiğim bal bu şekilde beni fazlasıyla tatmin eden bir niteliği var. O yüzden hiç itirazım yok. Bu şekilde devam etsin. Biraz daha şey getirelim. Kavanoz getirelim. Haznedeki bal azalsın ki ben rahat rahat hop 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 hop. İşte buna bir düzenek yapmam lazım. O düzeneği nasıl yapacağım bilmiyorum şu anda. O düzeneği de yaptığım zaman burada süzme işim muhtemelen daha kolay bir hale gelir. Şunları alayım. Vallahi ben balı bayağı beğendim. Hatta şöyle söyleyeyim, geçen sene açık renkli bir balım olmuştu. O da çok güzeldi ama bence bu seneki bal geçen seneki baldan daha nitelikli. Böyle tek tek takip etmem gerekiyor. Çünkü büyük depolarım yok. Büyük depolar olsa, dinlendirme depoları falan almış olsam belki bu kadar sıkıntı yaşamayacağım ama olsun. Bu da böyle oluyor, ne yapalım. Evet. Başında da durmak gerekiyor. Demin gördüğünüz gibi balı devirebilirdik. O yüzden bunu sabitleyecek bir sistem bulup şey yapmam lazım. Geliştirmem lazım. İşimi de kolaylaştırması açısından önemli bir şey.
Bakın hala hazneden bal akıyor. Demek ki bir on kilo kadar, o yirmi kilo kadar belki bal çıkar, belki çıkmaz. Buna da şükür, bu sene en azından evimizin balını çıkartmış oluruz.